Meraklıları tarafından heyecanla beklenen bilgisayar oyunu Destiny, Londra'da düzenlenen büyük bir partiyle sekiz Eylül'ü dokuzuna bağlayan gece satışa sunuldu. Şu ana kadar üretilen en pahalı video oyun olarak anılan yarım milyon dolar bütçeli Destiny, oyuncularına eş zamanlı olarak belli karakterler veriyor ve dünyanın dört bir yanında interaktif bir deneyim sağlıyor. Bu oyun tamamen çevrim içi interaktif bir deneyim yaşatacak.
You know, it's a, it's a persistent online shared world where every guardian that you come across um, is a gamer.
Oyunda gördüğünüz her karakter gerçek bir kişi tarafından masa başından yönlendiriliyor.
And you can play in many different modes, um, whichever, which, whichever way suits you at that, at that moment in time.
Tüm dünyadan oyuncular bir karakteri temsil ediyor ve o an nasıl hissediyorlarsa öyle oynuyorlar. Ne yapmak istediğinize siz karar veriyorsunuz ve bu diğer oyuncuların karşısındaki karakterin hareketlerini belirliyor.
So to have that sort of experience where you can just pick up and play and go and decide what you want to do, where you want to go, go with your friends, go on your own, go with people that you'd never met before.
Belki yalnız olacaksınız ya da hiç tanımadığınız kişilerle bir grup oluşturacaksınız. Bence bu harika.
I think it's just gonna be fantastic.
G T A V gibi oyun müzikleri için bile milyonlar harcayan bir oyun iki yüz elli milyon dolara mal edilmişken Destiny'nin bu rakamı ikiye katlaması dikkat çekti.
I guess it's kind of like shooting a rocket into space, right?
Bu bir roketi uzaya fırlatmanın maliyeti öyle değil mi?
You need to spend a lot of energy on the fuel just to get it up in the air.
Evet, fazlasıyla enerji ve yakıt harcamalısınız ki modül atmosferi geçebilsin.
But once you get it out into orbit, the sort of forces and gravity do it, do its work, and it's a lot easier ride.
Ancak bir kez atmosfer aşıldı mı artık modülün uzayda yol alması kolay.
It's just getting it up there in the first place.
Evet, sanırım bizim beş yüz milyon da o fırlatılış için gerekliydi.
That's where the five hundred million's going.
Hayranlarının Londra lansmanında video oyunu alabilmek için uzun kuyruklar oluşturduğu Destiny hakkındaki ilk yorumlar sabaha karşı internette dolaşmaya başladı.
I was lining up uh, for thirty hours without any sleep, so I'm kinda collapsing right now.
otuz saattir kuyruktayım, uykusuzum, sanırım birazdan düşüp bayılacağım.
<laughs>
I actually found out while I was queuing how much it cost to make the game, and um, it's quite shocking, but it looks like it's gonna pay off because the game looks amazing.
Kuyrukta beklerken oyunun maliyetini öğrendim. Biraz şaşırtıcı ama oyun bize fiyatının bedelini yaşatacak gibi görünüyor. Destiny oyununu geliştiren firma Bungie ise oyunun astronomik rakamına karşı gelen tüm eleştirilere göğüs geriyor.